Bu mükemmelle bak ve sonra bil ki bu mümkünat seraptır hep. Vücudu hak ile kaim, meratiple olur zahir, muhittir cümle eşyaya. Bu mümkünattır. Bu mümkünatı bu mertebeden zuhura getiren, bu mertebeden, bu hazretten seni de hislerinle, duyularınla, sınırlarınla o mertebede halk ettiği için bu mertebeden bu alemi seyreden. Oradan seyrediyorsun ya. Başka bir mertebeden baktın mı bu alem yoktur. Onun için buraya dedi ki şehadet alemi. Git misal aleminden bak. Hayal aleminden bak bakayım ne var. Git daha da yukarıya. Ne var? Bu mümkünat. Ama ne muazzam bir var ediş. Bu mükemmellikte, bu manzarada, bu tecellide Allah bütün Efendinin zikrettiği gibi bütün gücünü, kudretini, sanatını, yüceliğini, bunu görüp de şiir gibi ya. Seyretmeye nasıl zaten bakarsın ya? Bak işte be.
Vah.
Bak. Bak işte. Ama güzelliğe bak. Allah güzeldir.
Güzeli sever.
Güzeli sever. Şimdi o güzele bak. Güzele bakmak sevaptır değil mi? Öyle diyorlar. Güzele bakmak sevapmış ya.
Resim sergisi, hepsi güzel.
Ha.
Resim sergisi.
Daha ne güzel arıyorsun? Zaten o güzele bakmaktan büyük sevap mı var ya? Bu tevhid ehlileri bunları, bunu da söyleyen kesin bunun gibi bir bu koca Bektaşi'dir. Bunlar çok yapmışlar böyle.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Güzele bakmak sevaptır. Kesin onlar çıkarmıştır bu işi.
Eyvallah.
Vardır bunun parmağı. <laughs> Bakma sen o koca dervişe.
Eyvallah.
Tabii ya. Allah hepinize razı olsun.
Sizden de efendim.
Denizler mürekkep, ağaçlar kalem olsa Allah'ın kelamı bir o kadar daha olsa onlar biter. Allah'ın kelamı bitmez.
Kelam, bit, kelam bitmez. Kelam bitmez.
Yeter ki sen gönlünü ona rapt et.
Allah.
O sevgiliyle dost ol. De ki ben sana sığındım. De ki ben sana dayandım. De ki benim vekilim sensin.
Allah.
Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Allah'tan daha güzel bir dost, ondan daha güzel bir vekil yoktur.
Bulunmaz. Yok, bulunmaz.
Ha, bak. Ve bu sözünde sadıksan,
İnşallah.
Bu sözüne sadıksan, sıdk ile, o şehadetinde sıdk ile verdiysen, o sıdk ile şehadet bildirdi beni bana. Sıdk ile şehadet için. Onun için Allah'ın kelamı. Övün övebildiğiniz kadar.
Layık.
Yüceltin yüceltebildiğiniz kadar.
Layık, layık, layık.
Şükredin şükredebildiğiniz kadar.
Layıktır.
Hamdolsun, elhamdülillah. Ya öyle namazda otuz üç kere falan da olmaz.
Allah Allah.
Olmaz. Onun yüceliğini gör. O sanatı gör, sübhanallah. Ama görerek de be, sübhanallah. Ya Rabbi senin şanın ne kadar yüce, sen ne kadar yücesin. O zaman hani böyle Efendi de ifade etti. Allah kadirdir. Evet. E sen bunu, bu taşı buradan aldım, buraya koydum. Kadirliği böyle algılayınca indirme oralara ya. Tefekkürle onun ha, şimdi doldur onun için. Nelere kadirdir o? Nelere kadirdir?
Varlığını ispat etsin.
Bak ona. Yaratışına bak.
İnce işler yapmak, küçük şeyler yapmak, küçük küçük <laughs> şeyler, nakışlar.
Evet.
O, o bir güçtür. Yani büyük şeyler yapmak değildir yani.
Tabii neler hocam? Tabii. Neler hocam? Bilenlere söyleyelim. Elektronun altında dört düzineden daha fazla alt parçacık vardır ya. Ne incelik bunlar. Ne sanat bunlar. Evet. Evet, bu yüceler yücesi olan Rabbimize hamdolsun.
Hamdolsun.
Bugünümüze hamdolsun. Şu anki muhabbetimize, zevkimize, gönlümüze verdiklerine hamdolsun.
Hamdolsun. Hamdolsun.
Şükürler olsun. Biz onun kullarıyız. Allah'a kul, Muhammed'e ümmet olmaktan daha büyük bir şeref yoktur.
Ay. Yok.
Bu da tevhidle olur dostum. Hakikat manasıyla, gerçek manada tevhidle olur. Allah'a kul, efendiler efendisine de ümmet olmak istiyor musun? Bundan büyük şeref olmaz.
Olmaz.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Bulamaz.
Başka bir şey de yoktur bu alem. Ben size söyleyeyim. Allah'a hamdolsun. Buyurun.
Bebekle ilgili gelinin bir sözünü de söyleyeyim de.
Buyurun hocam.
E,
Dur bir dakika hocam. Şunu tutarak söyleyeceksiniz. İnternetteki kardeşlerim duymuyorlar.
bu bebeği işte bu şekilde nasıl yaptın diye sorunca gelinimizin e, cevabı da işte bu bir mucize dedi özet olarak. Yani ben yaptım, ben şöyle yaptım demek ne mümkün? Onu demedi tabii ki. E, mucize dedi. Ben dedim işte Gene onunla bağlantılı olarak İran'da dedim çok ayetullahlar var değil mi dedim, yani o ayetullah orada oluyor. O isim kullanıyor oralarda. Ee, o mucize dedi. İşte bu da dedim ayetullah'tır. Ayetullah biliyorsun Allah'ın ayetleri e, mucize anlamına da geliyor.
Allah'ın ayeti.
Bir e, işte Kur'an ayeti dediğimiz o satırlarda olan ayetler, hıfzımızda olan ayetler, e, kainat kitabı dediğimiz her şey Allah-u Teala'nın ayetleri. Neye bakarsak onu görmemiz gerekiyor. Allah-u Teala'nın işte o, o bir mucize dedi. E, bunu da <laughs> burada söyleyeyim dedim. Gerçekten e, baktığımız zaman mucize. E, efendim dedi işte ne kadar güzel şeyler Allah-u Teala yapıyor, yaratıyor. Hepsi her şey e, bir resim sergisi. Ressam da Allah-u Teala Hazretleri. Ne varsa tek tek inceden ince, inceden ince yapmış. E, baktığımız zaman hepsi harika, hepsi muhteşem, hepsi güzel demekten, pes demekten, sen yücesin, senin her şeye gücün yeter, sen işte rengiyle, deseniyle, şekliyle en güzel şekli verirsin, vermişsin. Biz teslim olduk, biz pes diyoruz. Sen yaparsın, biz yapamayız.
Ya pes.
Senin yaptığını da gördük demek, her yerde diyebilmek, her baktığımızda diyebilmek. İşte az önce şu çiçeği örnek verdi efendi. Bu çiçeklerden kaç tane çeşit var? Ağaçlardan ne kadar çeşit var?
Sayılmıyor.
Hayvanlardan ne kadar çeşit var? İnsanlara baktığımız zaman insanların dış görünüşü, suret itibariyle ne kadar çeşit çeşit, birbirine benzer taraflar var, benzemeyen taraflar var, inceden inceye ayrılan taraflar var. Suret olarak öyle, mana olarak öyle. İşte az önce ilim dedik, Karun ben, bendeki ilim sebebiyle bu mal mülk verildi. İlim dediğimiz şey, öğrenme nasıl bir şey? Öğrenme, bilgi nasıl öğreniyoruz?
Bilgi.
Nereye depo ediyoruz? Nerede duruyor? Ne kadar zaman kalıyor? Nasıl unutuyoruz? Nasıl tekrar hatırlıyoruz? Beynimiz nedir? Kalbimiz nedir? Damarlar, sindirim sistemi, şu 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 nasıl çalışır?
Sayılmıyor.
Yine işte diş dedik, bebekten bahsettik.
Evet.
Dişleri yok dedik ya ama yeri hazır. E bazı şeyler tırnak hazır çıkmış olarak geliyor da, kirpik, kaş hazır olarak geliyor da diş niye orada çıkmadan geliyor? Doğduktan sonra bir süre sonra
Oluşuyor.
Süpürmeyecek. <laughs>
Her, hepsinin bir şeyi var, bir zamanı var yani, öyle rastgele değil. Allah-u Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun.
Hamdü senalar olsun.
Eyvallah hocam. Evet. Sadakallahu lazim.
Amin.
Allah doğrusunu bilir.
Amin.
Allah bereketini versin, muhabbetinizi, aşkınızı arttırsın.
Amin. Amin. Amin.
İskender Efendi burada mı?
O çıktı herhalde.
Ha hocam var. Osman buradasın, tamam. Şimdi birkaç ilahi yapalım. Efendi de Allah şükür de güzel aşırı okurlar bize burada. Efendim hocalarımız var. Biz de böyle gönlümüzün pası silinir. İnşallah.
İnşallah.
Duamızı da yapar. Bugünlük de Allah bereket versin. Bu kadar olur. Buyurun hadi bakalım çocuklar.
Yüreğinize sağlık. Allah razı olsun.
Kısa iki ilahi okur, kısa tutarız.
Osman hadi gelin. Tamam hocam, nasıl isterseniz.